Sorumuz şuydu bizim. Malum kış geldi. Havalar soğumaya başladı. Doğalgazı açtık mı diye sordum.
Açtık abicim.
Nasıl sizce doğalgaz faturası nasıl gelecek? Ekonomik olarak sizi zorlayacak mı?
Ben şu an doğalgaz olarak bana gelen elektrik şey doğalgaz faturası iki bin sekiz yüz lira.
Daha kış gelmediği halde.
Daha gelmeden iki bin sekiz yüz lira.
Neden peki bu kadar yüksek geldi?
Kombileri düşük açtığımız halde o geliyor. Bak kombileri düşük açtığımız halde o geliyor. Mesele o değil. Mesele ülkenin bu duruma nasıl geldiği. Her şeyde zaten faiz neredeyse yüzde üç yüze fırlamış. En basit örneğini vereyim. Ben tekstil sektöründe çalışıyorum. Maraş'ta bir arkadaşımın işte on milyonluk bir yatırım yaptığı yerde orada ustalık yapıyordum. on milyonluk yatırımın adam en fazla iki ay çalıştırabildi. İhracat olmadığından dolayı, şu olmadığından dolayı adam oradaki işçilere para veremez duruma geldi. Bu neyin kimin suçu? Bu bizim suçumuz. Diyor ki işte herkes kafelerde, mafelerde. Belki banka önlerindeki adamlar görüyorlar mı bunlar? Kredi kartlarını nasıl yüklendiklerini görüyorlar mı? Belki kredi kartlarını ödeyebiliyorlar mı acaba? Bunu soruyorlar mı? Sormuyorlar. Bunlar ne anlatırsa anlatsın. Ülkemizin asgari ücreti on bir küsur olduğu bir yerde, kiranın yirmi bir lira olduğu bir yerde senin yaşama hakkın yok. Yaşamı nerede öğreneceksin biliyor musun? Kuştepe gibi yerde. İstiklal Caddesi meydanlarında. Ne bileyim işte Çingene mahallelerinde. İnsanların nasıl yaşadığını orada görecekler. Burada değil. Burada temiz kıyafetleri giymiş adam caddede dolaşır, ayrı bir şey. Gitsin gece vakit onlara. Sokakta yatan insanları görsünler. Ben yıllardır mesela Taksim'de İstiklal Caddesi'nde karşıda çalıştığım zaman orada gece yatan insanları, çocukları çok gördüm. Ama şimdi gelip bunlar işte doğalgaz e geliyor işte. Bunu yapan ben miyim? Bunu yapan sensin hemşerim.
Sizce peki düzelir mi bu durum?
Düzelmez abi. Ocak ayından sonra daha beter olacak.
Niye böyle düşünüyorsunuz peki? Ocak ayından sonra daha kötü olacağının...
Şimdi verilen sözleri belli. iki bin yirmi üçte bu olacak, işte iki bin yirmide şu olacak. Sürekli vaatler. Sürekli vaatlerle, dini sömürülerle hep insanları kandırdılar. Zaten bunların başa gelmemesi, gelmesinin sebebi din. Başka bir şey değil. Ama halkımız bilinçsiz. Bir baksınlar ya, Tunceli Belediye Başkanı'na baksınlar ya. Sen burada belediyenin asgari ücret on bir küsur alırken oradaki adam neden yirmi iki bin lira? Demek ki verebiliyormuş.
Bazı vatandaşlarımız da diyor ki abi ama İstanbul'da diyor ev kiraları yüksek değil diyor, ev sahipleri işgüzar diyor. Fiyatlar o yüzden artıyor diyor.
Bak bunun...
Demin de mesela siz gördünüz, yaşadınız.
He.
Bu düşünceye sahip bir sürü kişi. Yani sizin düşüncenize sahip olduğu gibi bu düşünceye sahip bir sürü kişi olduğu gibi o düşünceye de sahip bir sürü insanlar var.
Şimdi
Mesela diyor ki çay fiyatları on dört lira, millet o zaman nasıl verip içiyor?
Şimdi bunun önüne zaten çok basit geçilebilir.
Ekonomi kötü değil ki.
Bir devlet olarak. Kim en fazla şey yapıyor? Oranın konumuna göre belli bir kira bedeli koyacaklar. Kimse onun üstünde kira, senin asgari ücretin neyse asgari ücretini geçmeyecek o kira. En basit örneği. Sen tutup Kartal gibi bir yerde yirmi lira otuz lira ona kira istiyorsan onu ödeme gibi şansın yok. Ki sokakta bak, bir akşam çıkın böyle sokakta şurada yatan insanları görün zaten. Yani senin asgari ücretin üstünde kira bedeli konmayacak. Eğer sen onu koyarsın zaten halkını bitirmişsin, yemişsin. Ya burada en rahat eden kimler biliyor musun? Bizim bir Suriye takıntımız var ya, hakikaten de Suriyeliler. Ya şu an İstanbul'da tekstil ortamı bitmiş. İnsanları zaten İstanbul'un nereden baksan üçte biri, üçte birinden fazlası tekstille geçiniyordu. Şimdi bunlar hep Anadolu'ya kaydı. Ve Anadolu'da daha bile patır patır batıyorlar. Çünkü şunu dikiyordun affedersin. Bundan on sene önce yüz elli lira, şu an dikiyorsun yine yüz elli liraya. Aradaki farkı anlayabiliyor musun? Çünkü on sene önce gelen zama bak ama bunda çıkan bir şey yok.
Çünkü bütün firmalar hepsi Bangladeş'e gitmeye başladılar. Çünkü orada hayat şartları çok ucuz olduğu için, askerisi çok ucuz olduğu için yüz yirmi dolara affedersin aylık çalışanlar var. E senin buradaki beş yüz dolara falan geliyor ortalama. E şimdi bunun altında da bu insanlar kalkamadığı için kapatmak zorunda kalıyorlar. E şimdi ben orayı bıraktım mesela, geldim buraya, şu an işsizim. En basit örneği. Yani benim en kötü şu an maaş almam gereken şey elli lira. Ben o maaşı bulamıyorum burada.
İşte bazı vatandaşlarımız diyor ki işsizlik yok diyor, insanımız iş beğenmiyor diyor.
Ya bak işsiz, işsizlik de yok.
Siz mesela normalde iş bulabiliyorsunuz da fiyatı mı doğru vermiyorlar?
Hak ettiğini vermiyorlar. İşine gelirse diyorlar.
Normalde bir tekstil uzmanı ustasının alması gereken aylık ortalama ücret ne kadardır ve size ne teklif ediliyor?
Ya en kötü şartlarda, en kötü şartlarda kırk elli lira. En kötü.
Size teklif edilen ne?
Bize teklif edilen yirmi beş lira, yirmi lira. Düşün yani. Olay o değil abici. Bizim insanımız dedik ki bilinçlenmiş. O kadar hayat şartlarını bu öndeki seçimlere dair. Bir şeyler olacak, onu umut ettik biliyor musun? Ama demek ki bizim halkımızda değişen bir şey yok. Düdüklenmeye mecbur. Yani bizim halkımız affedersin kazık yemeye mecbur. İnsanlar artık bir koyun gibi bir insanın peşine gitmeye alışmış. Ben buna karşı. Yani Yüce Rabbim bize akıl vermiş, zihin vermiş, ne bileyim. Yani bunu bir şekilde kendisi yönlendirebilir. Kendisinin affedersin bir telefon faturası ödeyemediğini bildiği halde affedersin cebine bir sigara koymayan bir insan ülkenin güllük gülistanlık olduğunu söylüyorsa o adamın aklından ben şüphe duyarım. Sen cebine bir paket sigara koyamıyorsun. Affedersin ekmeğin yedi buçuk lira olduğu bir yerde sen tutup da evine üç tane dört tane ekmek alamıyorsun ve halen ülkenin güllük gülistanlık olduğunu söylüyorsun. Yok böyle bir şey ya. Ya bitmiş bitmiş. Buranın halkı bitmiş. Türkiye bitmiş. Ya bu Anadolu'da da böyle, İstanbul'da da böyle, her yerde bu böyle. Değişen hiçbir şey yok. Yani senin ülken bitmiş arkadaşım. Bunu kabullen ama tutup da hey İsrail yok bilmem nedir Amerika demekle olmuyor. Eğer bir kabadayılık yapıyorsan o kabadaylığın arkasında duracaksın. Eğer bir yerde ihracat yapmak istemiyorsan duracaksın. Eğer bir şeyleri Filistin'in arkasında duracaksan kapatacaksın İncirlik Kürecik üstünü. O zaman ben senin delikanlılığını görürüm. Bunu yapacaksın. Öbür türlü olmuyor. Ya evet on seneye yakın ben bu adamı çok seviyordum. Öyle böyle değil. Bak on sene yakın. Ben kendi Alevi kökenli olduğum halde ben bu insanı on senesinde belediye başkanlığından ilk senesine kadar çok seviyordum. Evet diyordum ya ülke kurtuldu diyordum. Ama on seneden sonrası gerçekten ne olduysa bu adama bitti yani.
Bazı vatandaşlarımız da diyor ki bu ülke çok büyük felaketler gördü, deprem gördü, pandemi gördü ve bununla beraber bütün dünya ülkeleri etkilendi ve Türkiye'de bununla diğer dünya ülkeleri gibi etkilenerek çıktı.
Etkilenmediğini mi zannediyorsun? Öyle değil işte. Maraş, Elbistan'dan geldim ben mesela. Oradaki insanların konteyner bulamadıklarını bile gördüm. Konteyner var, boş konteynerler var ama dağılım yok. Erzak var, erzak yok. Oradaki insanların bize söylediğini söylüyorum. Yani ben onların şu an yalancısıyım. Ben bunu kendimden uydurmuyorum. Onların bana söylediklerini söylüyorum. Milyonlarca yardım yapıldı. Bu ülkenin o yardımlarla o deprem on tane olan ilçede olan depremin kalkınması lazımdı. Onun çabuk ayağa kalkması lazımdı. Evet, yapı olarak kalkmayabilir. O ayrı bir şey. Orada nedir? üç sene, iki sene sonra kalkabilirdi. Ama onlara güzel hayat şartı sunman önemli. Çünkü orada çalış, orada duran insanların çoğu işsiz.
Sunulmuyor mu sizce? Sunulduğu söyleniyor. Biz oraya bir sürü konteyner gönderdik sürekli.
Ya, ya evet, ya bunu kimse inkar edemez zaten.
Gıda, erzak yardım yapıyoruz.
Gönderildi zaten. Ama gönderildiği halde orada dağılım olmuyor. Ben orada çok gördüm mesela. Bak ben oraya deprem hobim olduğu için tamam işte seksen altı Erzincan depremini yaşadık. doksan dokuz burada işte Gölcük depremini yaşadık. Orada ufak sarsıntılar falan. beşinci katta kalıyorduk mesela. Ben gittim işte belediye başkanının yanına. Bizim atölyeye geldi. Başkanım dedim böyleyken böyle. Benim böyle bir hobim var. Çünkü ben buraya eğitmen olarak gelmişim. Buradaki insanlara bir şeyler öğretmek için gelmişim. Bana bir konteyner. Halbuki çok konteyner var. Yani orada bir konteyner bile alamadık ya. Düşün bir eğitici olarak kalkmış İstanbul'da senin kendi düzenini bozmuş gelmiş buraya, affedersin, buradaki insanlara bir şey öğretmek için. Ki bu insanı el üstünde tutmanız gereken yerde tam aksine ben bir de ondan dolayı bıraktım geldim. Gelme sebeplerinden bir tanesi.
Ya şöyle olabilirim aslında, hani ben de Hataylıyım. Oradan yola çıkarak, oradan gördüklerimden yola çıkarak şöyle söyleyeyim. Orada evet birçok yer karşılandı ama hala eksikler devam ediyor.
Çok var.
Çünkü depremden etkilenen sadece barınma ihtiyacı olan insanlar değildi. Depremden etkilenen kurumlardı. Bu kurumlarla beraber o kurumların da işlemesi için atıyorum bugün baktığımızda orada bankalar yıkıldı, orada hastaneler yıkıldı.
Doğru doğru. Çok.
Bununla birlikte ihtiyaç öngörülemediği için, hala ihtiyaçlar devam ettiği için bir süre bekletilmiş olabilir misiniz?
Mutlaka. Şimdi zaten onu söyledim size baştan ben. Yardım edilmediğini söylemedim ben size.
Ha yok, şey öğrenmek için söylüyorum.
Ya hayır zaten bir yok.
Aslında hani bir problem varsa ben hiç yorum katmadan probleme çözüm bulmaya çalışıyorum.
Yok zaten belli bir yardım yapıldı. Yardım yapıldı, yapılmadı demiyoruz. Ama dağılımların doğru olmadığını ben söylüyorum. Ve işte kurumların zaten orada bankaların yıkıldığını biz de gördük.
Anlıyorum.
Orada bankaların şu an konteynerde olduğunu biz biliyoruz. Gördüğüm kadarıyla.
İşte o yüzden sordum aslında. Hani onlara da çünkü sadece bankalara değil. Aklımıza gelecek.
İşverenler olsun ya tabii ki işverenler olsun çoğu ya onlara belli bir maddi destek yapıldı, yapılmadı değil.
Evet.
Bunu kimse inkar edemez zaten. Ama onlara sadece yer olarak konteynerlar gösterildi. Benim bildiğim kadarıyla ki öyle zaten. Elbistan'da gördüğüm öyle. Ama çoğu o depremde malını yitirenler çok oldu. Depremin altında mesela beyaz eşyacısı olsun, onun mesela giden malları, ne bileyim işte atölyecidir, atölyecinin giden makinaları. Yani bunlar hep bir maliyet. O maliyetin karşılanıp karşılanmadığını biz bilmiyoruz mesela. Başka bir şey değil yani.
Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Kış geldi malumunuz. Doğalgazlar açıldı mı?
Evet. Açıldı abi. İki gün oluyor açılı. Peder açtı.
Sizce fatura nasıl gelecek?
Kabarık gelecek gibi duruyor. Dikine gelecek gibi duruyor. Zamlardan haberimiz var. Senelerdir zaten doğalgazdan yana Türk'ün, Türk milletinin yüzü gülmedi biliyorsunuz. Yok doğalgaz rezervleri bulduk. Yok doğalgaz petrolleri açtık, kuyuları açtık. Hiçbir şekilde Türk vatandaşı doğalgazdan yana yüzü gülmedi. Bu sene de gülmeyecek tabii ki de.
Sizce bu ay gelecek faturayı öderken zorlanacak mısınız?
Babam zorlanacak gibi duruyor, ben değil de.
Aile ekonomisine hiç katkı, yardım.
Doğalgaza o bakıyor.
Peki sizce ekonomik durum nasıl şu anda? Gidişat nasıl?
Gidişat şu an iyi değil de inşallah iyi olacak ya.
Çözüm ne? Neyi planlayarak bu cümleyi kurdunuz?
Türkiye'nin yeni yüzyılına girdik. Birçok siyasinin birçok hedefi var, birçok projesi var. Bu projelerin gerçekleştirileceğine inanıyorum ben.
Ekonomi dışında ülkenin en büyük problemi ne?
Ülkenin en büyük problemi Kartalspor'un bölgesel ligde olması. Kartalspor'u biz eski günlerinde görmek istiyoruz. Profesyonel liglerde görmek istiyoruz. Buradan Gökhan Başkanımıza çağrımızdır. Bir an önce Kartalspor'u eski günlerine getirelim.
Gökhan Başkan, Kartalspor eski günlerinde. Havalar soğudu malumunuz. Doğalgaz açıldı mı?
Herhalde açacak.
Sizce doğalgaz faturası bu ay nasıl gelir? Yeni zamlarla birlikte.
Daha gelmedi, bilmiyorum. Şok oluruz herhalde.
Ortalama kaç bandında bekliyorsunuz?
Bir buçuk falan.
Zorlayacak mı sizi?
Herhalde zorlayacak. Emekliyiz biz.
İkramiyeyi de aldınız, yeni aldınız mı?
Bize verilmedi.
Niye?
Vergi şeymişiz biz.
Verilseydi ne yapmayı düşünüyordunuz o parayla?
Aman bozdu, harca harca bozdu. Yetmez yani.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.